Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Trabzon'da köydeyim. Size bir video çekeceğim. Hadi gelin köyümü gezin. Çok tatlı bir köpek.
Paşa kaç yaşında Ela?
Paşa.
Seninle aynı yaşta.
Evet, 8 yaşında, benimle aynı.
Evet. Şu güzel horozumuzu da göster.
Paşacığım. Şimdi horozumuzu göstereceğim size. Bakın. Burada horoz var. Kaçıyor. Kaçıyor. Arkadaşlar, bu arkamda gördükleriniz bizim bahçemiz. Buradan fındık topluyoruz. Böyle bir şeyler yetiştiriyoruz. Aha, özür dilerim.
Evet, biraz gezelim köyümüzü. Nasıl? Sevdiniz mi köyünüzü?
Güzel bir köy.
Bu ilk vlogunuz mu?
Yok. İlk videom kardeşimin sinirli kaldı. Arkadaşlar, burada abone olup kanala
Abone olmayı,
ve like atmayı unutmayın.
hayır,
Bir de bildirimleri yeni gelen videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz.
aç.